Evet, günaydın arkadaşlar. İdmana geldik gene. Çocuklar şu an ortada oynuyorlar. Bugün kalabalık takım idmanı da var. iki bin on üç on ikiler burada. Erdemler falan. Tabii Hüseyin aralarında yok. Burası bayağı kalabalık. Evet, Yunus Emre burada. Neler yapıyor bu çocuk? Oy! <laughs> Eyvah eyvah! <laughs>
Selamünaleyküm Murat abi. Merhaba abi.
Aleykümselam gençler, ne yapıyorsunuz?
İyi abi sen?
İyi, çok şükür.
Arkadaşlar bak bakın bu kanala abone olun. Murat abi çok uğraşıyor yani.
Yorum yapmayı unutmayın.
Her gün adam edit yapıyor, paylaşıyor yani abone olmayı unutmayın beyler.
Abone Magnum Double hıyarlı ile hayatın tadına sen de bak. Abone olup like atın.
Abone olmayı unutmayın. Hadi hocam.
Bir de adam o kadar güneşin altında çekiyor. Bir de şu bildirimleri de açın yani bize. Benim adım Serdar Tezcan.
Maç mı var? Ya hadi.
Dolandırıcılar kralıyım.
Oğlum yeter. Maç mı var Murat abi?
Hadi iki kızım var.
Hüse Hüseyin'e bir el sallayın.
Eyşan'la Bahar.
Görsün.
Hüseyin geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Hüseyin geçmiş olsun. Seni bekliyoruz burada.
<laughs>
Allah'ım gelmedi, çok yorulduk
Hadi eyvallah.
Maç mı var Murat abi?
Hüseyin. Gelme, yat evde.
Küçüklerim.
Benim adım Serdar. Evet, Erdem hep öyle yürüyor hocam. Erdem hep öyle yürüyor. İki kızım var.
Söyledi söyledi, merak etme. Şaka gibi ama söyledi ne yazık ki.
Ayaktan gücü aldım tak.
<laughs> Evet, çocuklar ortaya devam ediyor.
Goalkeeper.
Evet arkadaşlar, idman tam anlamıyla başladığı zaman devam ederiz. İdmanda görüşmek üzere. İshak geliyor. Bravo İshak. <laughs> İshak hatırlarsınız. Valla bir röportaj yaptık. Çok beğenildi İshak'la. Bakalım inşallah bir daha yaparız. Büyükler küçükler maçı olduğu zaman bugün olmayacak muhtemelen de hafta sonu yaparlar diye düşünüyorum. Bakalım inşallah onu da çekeriz. Çok eğlenceli geçiyor. Büyükler daha henüz hiç kazanamadılar. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, hoca ortadan sonra maça döndü.
Çocuklar şu an maç yapıyor. Vallahi elimle çekebildiğim kadar çekeceğim. Bakalım ne yapacaklar. Büyük küçük değil, normal öyle karışık yapıyorlar. on dört, on beş, on altı grubu. Evet, Hamza maçlardan tanıyorsunuz zaten. Ayaz'la Yunus burada. Timur var, Enver var. Bravo. Yağız yazdı. Yunus yakaladı. <laughs> Pat küt birbirlerinin ayaklarına iyi vurdular. Timur. Timur kaptı vallahi, bırakmadı topu. Yağız. Vallahi Yağız'ın muhteşem dönüşü. Bir aydır yoktu, tatildeydi. Evet, Yunus Emre şut dener muhtemelen. Bakalım ne yapacak. Vallahi anlamadım, gol mü değil mi? Gol mü? Gol olsun lan. <laughs> Evet, Yağız'ın koşu yoluna fazla gitti.
Yusuf kendi gitmeyi düşündü. İshak. Ayaz bomboştu, tamamlayamadı. Yunus kesti. Out. Eyvallah. Ya önü boş gitmiyor. Orada Enver orta açmaya çalışıyor. Bravo Ayaz be. Olmadı. Yunus yazdı. <laughs> Ayaz sinirlendi offside diye. Oğlum siz de kaç kere offside'a girdiniz? <laughs> Sen de bekle. Ayaz'ı biraz kızdıralım. <laughs> Aa, Hamza veremedi düzgün. Binyo girdi araya. Güzel. Güzel gol attı Binyo. Aferin. Ah be. <laughs> Vallahi iyi, birbirlerine faul yapıyorlar. Bravo be. Yusuf kaleye döndü. Güzel pas. Yazar. Aa! Atamadı. İyiydi. İshak gidemedi bir türlü, bırakmıyorlar İshak'ı. Hamza güzel gördü. Enver'i gördü. Güzel. Eyvah eyvah. Faul. Tehlikeli yerden faul oldu. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, bunu kullandıktan sonra e, kapatacağım yayını. E, tripodum yanımda değil. Gene güzel bir video çıktı ama iyi eğlendik. Maç sonunda bakalım, e, içeride biraz makara yaparız. Bir aksilik olmazsa. Geçen de yapacaktık, çocuklar bir tartışma yaşadı, yapamadık. Bu hafta yaparız inşallah. Hepinize iyi seyirler. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, çocuklar penaltılara geçti. Bünyo topun başında.
Hadi.
Yazdı. Güzel.
Enver'den sonra ben. Hayır ben ben. O üç benim.
Evet, Enver geliyor.
Enver. Gol.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi sene ya.
Hocam şuradan kullan, ben buraya alışık değilim ya. Enver zıban gol girer zaten.
Hadi lan hadi. <laughs> Evet Enver geliyor. Bravo, güzel.
Kesin be.
<laughs> Evet Timur geliyor. Bakalım Timur ne yapacak?
Yo. Hocam biz penaltı ediyor.
Bravo.
Ben de.
Evet Yunus geliyor, bakalım ne yapacak. Sanki Yunus avuta atacak gibi bir his var içimde.
Yunus atacak doksan.
<laughs> Oğlum o plase vuramaz, onu <laughs> almaması lazım. Evet Yunus. Ben ne o? <laughs> Rezil herif, rezil. Rezil herif.
Mehmet.
Enver görüyorsun oğlum, daha bir şey demiyorum ben.
Utanıyorum.
Utanıyorum dedi Enver. <laughs> Rezil oldu. Evet Ayaz geliyor.
Demedim mi? Niye utanıyorum?
Gelişe bak.
Hayır. Sol köşe.
Yeah!
Hocam.
Böyle bir şey olamaz ya.
Hocam top uçtu ya. İşte bu.
Rüzgar topu uçurmuş. <laughs>
Ahmet atar ya.
Evet Ahmet geliyor. Ahmet atar diyor Enver.
Atar o atar.
Bakalım ne yapacak.
Ahmet. Ahmet dediğim yere.
Ali Ahmet görüyor ki.
Dedim.
Bravo.
Demedim mi?
Evet Ayaz geliyor.
Sen gidiyorsun sonra Mehmet. Ondan sonra sen. Ondan sonra ben. Tamam mı? Yok evet evet oraya sen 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 sen.
Bakalım Ayaz ne yapacak.
Yuuu.
Bravo be. <laughs> Ayaz da yazdı.
Haydi Mehmet gidiyor. Bizde de hep küçükler var ama bu ne?
<laughs> Ya Yunus Emre sanki sen çok büyüksün.
Ben konuşmayayım, ben konuşmayayım, ben de atmadım, ben de atmadım.
<laughs> Sen hiç konuşma bence.
Sen atma.
Evet. Bravo. Bravo.
Mehmet attı, bu atamadı.
Evet. Atamadı. Yunus atamadı.
Sen atamadın.
<laughs> Yağız geliyor.
Atamaz.
Atamaz.
Atamaz. Oğuz bak. Dediğim yere vuracak.
Atamaz. Out olacak.
Büyük baskı var Yağız'a.
Atamıyor.
Bravo. <laughs>
Hocam bizim kale izliyor ya.
Evet Yusuf geliyor.
Atar.
Yusuf var ya, kaçırdı kaçırdı.
Haydi Yusuf.
Yusuf hadi lan yürü.
Devam.
<laughs> Enver topu düzeltiyor.
Yapıştır.
Yusuf geliyor.
Ya.
Abi abi kardeş kaçırdılar bugün. <laughs>
Ama böyle oluyor ya.
Oğlum niye atamıyorsunuz?
Penaltı ya.
Ali abi.
Baktım double hıyarlıyla hayatın tadına sen de bak.
İshak atamaz.
Ya penaltı penaltı.
Evet, İshak geliyor. Penaltıyı atamıyorlar valla.
Bir de free kick olsa.
İçeride konuşacağız bunu.
Bir de free kick.
Bir de utanmadan frikik istiyor değil mi?
Hem İshak'ta değil bende.
Evet, İshak geliyor. Çok açıldı. Nefes aldı.
Ronaldo.
Atamıyor.
Bravo.
Ya ya.
Bekle bekle, daha son penaltı var.
Ben.
Ama
Hocam kazandık ama. Yo.
Kazanmış oluyoruz.
Hayır.
Evet.
Hamza atamazsa kazanmış
Kazanmış oluyor oğlum.
Hayır.
oluyor.
Yunus'la Yusuf kaçırdı. Orada sadece Ayaz kaçırdı.
E hocam bir kişi daha var orada.
Yok.
Yok yok.
Eşitiz hocam.
Hayır hayır.
Biz başladık ya siz bitiriyorsunuz. Hocam düdük.
Yapıştır. Ayaz.
Ya Ayaz.
Sizden bir tane eksik, eksi... Ayaz gel buraya.
Kendi kalene attım bu arada. Ali Ahmet kaleci.
Siz...
Ayaz yüzünden sizden bir tane eksiltiyorum şu an.
O zaman berabere. Berabere oldu o zaman.
Yes.
Bunu atarsın kazanıyoruz. Hayır atarsa kazanmıyorlar.
Hamza.
Atarsa berabere oluyor.
Atarsa kazanıyorlar.
Hayır.
Yo, atarsa kazanıyor. Kazanıyor, doğru.
Kazanıyor kazanıyor.
Doğru söylüyor. Ayaz. Ayaz bu penaltı sana yazar koçum.
Hocam benim attığım gol penaltıları da.
<laughs> Hamza geliyor. Şu, Yusuf az çıkın oradan.
Hamza hadi Hamza.
Doğru doğru, daha kaleciler var, kaleciler.
Al.
Tamam olsun.
Çık.
Tamam, kaleciler var. Evet, Hamza geliyor.
Haydi Hamza yapıştır.
Haydi Hamza.
Şey hey.
Büyük baskı var Hamza'ya.
Hocam.
Hamza'ya büyük baskı var. Yazdı be. Bravo.
O gel Ali Ahmet gel.
Hocam ben, hocam ben lütfen.
Evet, şimdi
Hayır.
Biz yeniyoruz.
Hayır geç.
şimdi Yunuslar yeniyor.
Yo berabere.
Evet biz.
Ya Ayaz'ın müthiş aradan penaltısıyla ceza aldılar.
Berabere. Ayaz ya.
<laughs>
Atamazsa yeniyoruz. Atamazsa yeniyoruz herhalde.
Evet, kaleciler penaltı kullanıyor.
Atamaz atamaz.
Hadi para vereceğim. Para.
Atamıyor.
Enver çık, Enver geliyor.
Atamıyor.
Haydi haydi çık oradan.
Şşt.
Atamıyor, atamıyor, atamıyor,
Ali Ahmet yapıştır.
Evet, Ali Ahmet geliyor.
atamıyor, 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 atamıyor.
Abi çok kişi atacak.
Atamaz.
Abi
Bravo be, bravo.
atacak demiştim.
Bravo.
Oğuzhan atarsa
Oğuzhan atarsa kazanıyorlar.
atamazsa berabere mi bitiyor?
Beni.
Ama atamazsa berabere mi bitiyor?
Ozan sen başla. Hepimiz mavi yenikleri Ozan atarsa hepimiz üstüne çıkıyoruz.
Oğuzhan atarsa kazanıyorlar.
Baştan.
Evet.
Açıl geri, açıl geri.
Ş- açıl açıl.
Açıl geri.
Ozan atarsa ben.
Hayır atamaz, sen başlayıp beraber etmiş oluyor.
Hayır hocam devam et.
Büyük büyük baskı var kenarda. Gol be! Evet.
Ya Ayaz ya.
Yavaş yavaş Enver. <laughs> Evet.
Maç bizde ama.
Ha?
Maç bizde.
Vallahi orasını bilmem. Penaltılarda yenildiniz.
Maçı yendik biz.
Evet.
Evet.
Evet, Ayaz'ın Ayaz'ın gözler yaşlı.
Koyduk.
Bünyamin.
Koyduk koyduk.
Bünyamin.
Gel böyle, gel gel gel.
Koyduk ağlama.
Ağlama.
Nasıl koyduk? Nasıl koyduk?
Ya Ayaz,
Gel böyle.
Gördün mü nasıl koyuyoruz?
çok yanlış hareket yaptım.
Ya
Gel böyle.
Nasıl koyduk lan?
hocam yendik ya.
Şşş, hoca çağırıyor. Evet arkadaşlar, içeride <laughs> röportajda görüşürüz. Şey, bir dakika, şş, bir dakika, maçı kim kazandı?
Biz, biz, biz. Ya aynen siz kazandınız ya.
Bir Enverler mi kazandı, siz mi?
Biz, bir dakika, bir dakika. Biz, biz, bak.
Onlar onlar kazandı.
Onlar kazandı. Ya bir dakika, bir susun.
Onlar kazandı. Onlar kazandı.
Maçı biz kazandık, penaltıları onlar kazandı. Beraberlik var.
Penaltı. Peki penaltıyı niye kaybettiniz?
Bilmiyorum. Ayak yüzünden.
<laughs>
Hocam benim
Kaç tane penaltı tuttu Ali abi?
Bir. Bir.
Ayaz, penaltıları harcadın.
Attılar. Bir tane kendi.
bir tane dışarı at. Abim attı.
İshak, sen ne diyorsun?
Şey penaltı var, biz yendi altı şey penaltı e, altı beş yendi penaltı şey maçın yedi beş yendi. E, şey biz de yendi, nasıl o şey takım Me, Messi takım yendi, biz yendi e, şey kale ikinci kale attı, attı biz de attı, ben de attı.
Röportaj yapabiliyor muyuz? Röportaj yap.
Nasıl şey e, maç var, biz yendi.
Röportaj
Bir alkış.
İshaklar gelmiş. <laughs> Bravo İshak.
Röportaj. Ee, maç güzel geçti. Yani maçı beğendim doğrusu. E, penaltılarda yenildik. Sağlık olsun. Ama maçta e, yendiler. Yani maçta biz yendik.
Koyduk be.
Penaltıda onlar yendi. Zaten antrenman maçı. Çok da şova gerek yok.
Ağlamasın.
Bir sus artık sen de. İsa artık İsa Türkçe dublaj gelmesini istiyorum.
Gerek yok mu?
Çünkü anlamıyoruz. <laughs> Türkçe dublaj İshak.
Murat abi gördüğün gibi yine ağlıyorlar. Ali Ahmet'e yine doksana çaktım. Yed Ali yediremiyor.
Yalnız abi, Murat abi.
Top uçuyor, topa dokunuyor. İşte Ayaz'a
Şöyle bir detay vereyim. Şova gerek yok dedi. Maçın içinde bana yirmi kere degajdan kaleye vurabilir miyim hocam diye sordu.
Eyvah eyvah.
Harbi Murat abi kale otuz kere denemek istedi, bir tane isabet tutturamadı.
Ne? Oğlum sen kale geçse zaten böylesin.
Yok.
O böyle.
Ya yediriyorlar.
Neyse, kaz- kazanan dostluk olsun.
Koyduk be.
<laughs> Enver kabul etmiyor dostu. Evet, hepinize iyi seyirler.
Değil biz. Oğlum koysaydınız zaten normal maçı yenecektiniz.
Görüşmek üzere.
Dostluk kazanmadı biz.